Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bir yeni videomla yeniden karşınızdayım. Sizler için ünlü oyuncuları İbrahim Celikoğlu'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Öyleyse sizlere eserler arkadaşlar. Bugün lütfen bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.